Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Xiaomi 13T Pro akıllı telefon ile karşınızdayız. Yeni tanıtılan üst seviye bir telefon bu ve son birkaç gündür bu cihazla deneyimler gerçekleştiriyoruz. Özellikle Leica ortaklığıyla hazırlanan kameraları fotoğrafçılık ve video çekimleri tarafında pek çok heyecan verici detay sunabiliyor. İsterseniz şimdi daha fazla detay için incelememize başlayalım. Xiaomi 13T Pro güzel tasarım detaylarına sahip. Aslında önceki üst seviye Xiaomi telefonlarla tasarımsal anlamda çok da radikal farklılıklar yok. Ama arka yüzeyde özellikle Leica kameralar dikkat çekici. Tabii parlak arka yüzey bir nevi ayna görevi dahi görebiliyor. Işık altında çok güzel görünüyor. Ürünün beraberinde gelen koruyucu şeffaf kılıfı birlikte kullanmanızı öneriyoruz. Böylelikle parmak izi ve kir gibi detaylardan kurtularak daha temiz, aynı zamanda daha sağlam deneyimler elde edebilirsiniz. Bize ürünün siyah rengi geldi. 8.49 mm kalınlıkta ve 206 gram ağırlıkta. Cihazın farklı renk seçenekleri de bulunuyor. Ama şu önemli detayı da verelim. Örneğin mavi rengi aldığınızda mavi rengin 200 gram ağırlıkta, yani daha hafif olduğunu da bilmelisiniz. Dayanıklılık tarafında devam edelim isterseniz. Ön tarafta Gorilla Glass 5 koruması bulunuyor. Bu sayede kılcal çizilmelere ve hafif darbelere karşı dayanıklı bir ekranımız var. Zaten ekran oldukça yumuşak deneyimler sunuyor ve ufak dokunuşlarla hareket edebilmenize yardımcı oluyor. Diyelim ki bir yemek yiyorsunuz, üzerine su dökülebilir, meyve suyu dökülebilir ya da yağmur altında acil bir telefon görüşmesi yapmanız gerekebilir. Ne olacak? Bu tip detaylar, bu tip riskleri önleyebilmek için cihazımızın IP68 suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası da var. Dolayısıyla ürün hem şık hem de sağlam. Xiaomi 13T Pro 6.67 inç Full HD Plus AMOLED ekranla geliyor. 144 Hz tazeleme değeri var bu ekranda. Böylece oyun oynarken ya da bir şeyler izliyorken akıcı detaylar elde edebilirsiniz. Tabi bunun ötesi de var. Dolby Vision ve HDR10 Plus gibi destekler sunulmuş. Aydınlık yani parlaklık tarafında zirve noktası olarak 2600 nit değerinden bahsediliyor. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde örneğin bir dijital içerik platformu aboneliğiniz varsa ve dizi, film, belgesel gibi içerikleri yüksek kalitede izlemeyi seviyorsanız işte bu telefon mobil televizyon tarafında size emin olun güzel çözümler sunacaktır.
Xiaomi 13T Pro MediaTek Dimensity 9200 Plus chipseti ile geliyor. 4 nanometre olarak üretilen bu ürün 5G özellikli amiral gemisi telefonları hedefleyen bir ürün ve yakın zamanda tanıtılmıştı. Bünyesindeki işlemci 3.35 GHz hıza kadar erişebiliyor ve bu chipset pek çok üst seviye chipsetin amaçladığı gibi yüksek performans sunarken düşük güç tüketimini hedefliyor. Buna ek olarak cihazımızda 12 GB LPDDR5X RAM ve UFS 4.0 destekli 512 GB dahili depolama faktörü bulunuyor. Android 13 işletim sistemimiz var. Kullanımı kolay, akıcı bir arayüz var. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde gerçekten gerek oyun gerekse de uygulama kullanımları için gayet hızlı, performanslı bir telefon ellerimizde.
Contact with enemy. Headshot. Enemy contact. Changing mag. Enemy in sight. Targets in sight.
Xiaomi bildiğiniz gibi son yıllarda kamera tarafında Leica ile ortaklık gerçekleştiriyor ve böylelikle hem fotoğraf çekim hem de video çekim tarafında güzel sonuçların elde edilmesi amaçlanıyor. Ürünümüzün arka tarafında 50 artı 50 artı 12 megapikselden oluşan yapay zeka destekli üçlü kamera sistemi var. 50 megapiksel değerde ana kameramız optik görüntü sabitleme özelliğine sahip. Böylelikle fotoğraf ve video çekerken sarsıntılar neredeyse hiç olmadan net detaylar elde edebiliyorsunuz. Telefoto kameramızın optik görüntü sabitlemenin yanında 2x optik zoom özelliği de var. Bu da uzakları biraz daha yakına getirmeyi ve yakına getirirken detay kaybetmemeyi sağlıyor. Bu da güzel. Tabii ki ultra geniş açılı fotoğraflar çekebilirsiniz. Bokeh efektli fotoğraflar çekebilirsiniz. Pek çok filtre ve makyaj detayı bulunuyor. Kameranın belki de en dikkat çekici, özellikle farklılık, yenilik arayan kullanıcılar için en dikkat çekici özelliği 8K çözünürlükte 24 FPS değerde videolar çekebilmenize imkan sunuyor olması. Günümüzde tabii ki 8K çok yaygın bir özellik, çok yaygın bir video çözünürlüğü değil ama dedik ya, farklılık, yenilik arayanlar, teknolojiden heyecan duyanlar için denenmesi gerçekten gereken bir özellik bu cihazda sunuluyor. Kendi adıma konuşmam gerekirse, hatta genele baktığımızda sosyal medya platformlarında paylaşmak için 1080p 60 fps çözünürlüklü videolar çok ideal ve bu telefonda bunu çok iyi bir şekilde gerçekleştirebiliyor. 4K 30 FPS tarafında HDR10 Plus desteği sunulduğunu da belirtelim. Yani hem net hem de gerçekten güzel renklere sahip çözümler, sonuçlar elde edilebiliyor. Ön tarafa geldiğimizde ise 20 megapiksel selfie kameramız var.
Bokeh efektli çekimler yapabilir, İnternet üzerinden görüntülü görüşmeler yapabilir ya da çeşitli filtre, makyaj efektlerini kullanarak ortaya keyifli selfie fotoğraflar çıkarabilirsiniz. Günümüzde bir elektronik cihaz alırken acaba pil tarafında ne kadar güçlüdür, ne kadar seçenek sunuyordur? Bunları tabii ki düşünüyoruz. Özellikle de akıllı telefonlar tarafında. Xiaomi 13T Pro 5000 mAh pile sahip ve tek şarj ile bir günü rahatlıkla geride bırakabiliyorsunuz. Az evvel işlemci, chipset, kamera, ekran pek çok detaydan bahsettik. Tüm bu detaylar haliyle iyi bir pil ömrüyle, güçlü bir pil ile mümkün olabiliyor. 5000 mAh pil de dediğimiz gibi bir günlük yoğun deneyim için gerçekten ideal. Ama öte yandan hızlı şarj faktörü de önemli. Neyse ki burada da 120 Watt Hyper Şarj teknolojisi var. Evet. Böylece Xiaomi telefonunuzu yaklaşık 20 dakikada, 21 dakikada tamamen şarj edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Yani gün içinde şarj seviyeniz çok düşük olsa dahi sadece 20 dakikalık şarj ile tekrar en tepeye tırmanabiliyorsunuz. Şunu da belirtmekte fayda var. Pek çok akıllı telefon üreticisi günümüzde Sattığı ürün orta seviye olabilir, amiral gemisi olabilir, fark etmeksizin kutuda adaptör sunmuyor. Sunsa dahi tam kapasite ya da o en tepe noktadaki hızlı şarj değerini vermiyor. Bunlara ayrıca satın almanızı gerektiğini söylüyor. Xiaomi ise 120 Watt hızlı şarj değeri sunan adaptörü ürünün kutusunda size sunuyor. Böylelikle ayrıca para vermeye gerek kalmıyor ve dediğimiz gibi kısa sürede cihazınızı şarj ederek keyifli sanal dünya gezintilerine çıkabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse Xiaomi 13T Pro özellikle Leica destekli kameralarıyla ön plana çıkan bir ürün. Gayet güzel akıcı bir ekranı var. IP68 suya ve toza karşı dayanıklı. Aynı zamanda Corning Gorilla Glass 5 ekran koruması detayıyla da gayet dayanıklı bir cihaz. Android 13 işletim sistemi var. Arayüz kullanıcı için gayet kolay. Ve şu an ülkemizde 33.599 liralık ön satış fiyatıyla sizi bekliyor. Tabii ki ürün hakkında daha fazla detay için Xiaomi Türkiye'nin resmi web sitesine gitmenizde fayda var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.